Merhaba arkadaşlar, biz bugün Little Inferno oynayacağız. Güzel bir oyun. Yani Little Inferno. Şuraya girelim. Açıldı. Ha, benim satın aldığım şeyler. Şunu ha. Anam, ne oluyor? Oh arkadaşlar. Ay. Ay. Sizi yakacağım. Sizi yakacağım. Yo, bismillah. Bismillah. Ne oluyor, ne oluyor? Orada para. Orada para gitti. Orada para gidiyor. Lan uçma. Para. Ya gidiyorlar ya. Lan. Öl ay. Şey parçalan. Lan. Hı, tamam. Orada. Ne zaman öleceksin sen? Parçalanacaksın. Sen parçalayabiliyor musun? Aa, yok, parçaladık. Heh, şuraya girelim. Ha, ana 3 3 3 geldi. Kombalar. Kombalar. Ha, 8 combo. Başka ne kombosu yapalım? Ha, şunu şöyle bir yapalım. Şundan alalım. Böyle şundan. Bu combo. Evet. Aldık. Uçun. Uçun lan. Piu, piu, piu. Piu, piu. Uçuyorlar abi. <laughs> Ha, açılmış bile. Görmemiş. Ana. Ha. Uy.
Tavuğu.
Ah, böcek. Tamam, şundan da. Şunları yakalım. Combo. Yeah. Yanıyorlar ya. Cayır cayır. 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 Tamam, başka ne satın alabileceğimizi bir bakalım. Combo. Heh. Şu komboyu yapabiliriz. Şöyle. Neydi? Ha, şu. Şu. Heh, tamam. Şunları bir doldurayım. Combo. Anam anam. Ya komboyu yapamadık ya. Ya çok çılgın bir şey. Aa, çıldırıyorum. Tamam. Yine satın alacağız. Şu. Bari şimdilik bir şey alalım. Ne olabilir? Kamera. Ve de TV alalım. Şöyle. Dıbere bere. Dıbe. Ha. Şunları söndüreyim bari. Meer postzegels Ne diyor burada? Meer postzegels nodig. Meer. Ok. Tamam. Şunu koyalım. Şurada hızlı olsun. Tabara bara. Sen de. Şu yüze bak.
Ya şurada bir bitmedi ya. Ah. Şimdi ana baksana. Bizim nereye koyduğumuzu gözüküyor. Anteni kırabiliyoruz mu? Hı. Oh. Kırdım az kalsın. Şimdi yakma zamanı. Yanın. Huhu, combo oldu. Oh. Fotoğraf çekti. Ça ça ça. Kaç kombomuz oldu şu an? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tam 8 hadi. Açın. Açın şunu. Aa, sadece onu mu satın alacağız? Tamam. Çok güzel. Sonra geçebiliriz. Bro. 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 Du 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 du. Du du. Hadi yan. Tamam. Piu. Tamam, şimdi kitaba geçebiliriz. Oley, bu ne? Marshmallows. Aldık. Bundan alalım. Aha. Sucuk. Ben bir sucuğum. Enfes bir sucuğum. Bir sucuk.
Alev sucuğum ben. Alev. Seni de yak. Anan. Anan. Kaşık. Kaşığı ye. Marshmallowlar gitti, yiyemiyor artık. Kaşıkları. Dabara bara, bara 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 da. Bir şeyler diyor ama anlamıyoruz. Ne aldık? Ticket. Ticket. Yak onu. Tamam. Bitti. Bu kadar. Başka ne alsak? Böcekler. Susucu. Sucuk. Bunlar ne ki? Bara bara. <laughs> Sucuğum. Şunu keşke vurabilsek. Ha! Ninja. Anam. Çıktık oyundan. Sucuk. Pat. Pat. Ninja. Tamam. Bu ne? Gluk. Oha. Onu satayım. <laughs> O nasıl bir şeydi? Porselen mi bunlar? Na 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 na. Ah. Böcek nerede? Heh. Anam. Aa, popcorn. Patlamış mısır. Piu. Popcorn. Popcorn. Porselenleri kırdım. Bam. Bir psikopatız. Tamam arkadaşlar. Bu bölüm de bu kadardı. Baktığınız için teşekkürler. İyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Aa, bu arada sushi'miz gelmiş. Onu alalım. Sprite. Tamam arkadaşlar. Görüşürüz.